Evet, tabii bu çok uzun da olabilecek bir soru ama kısa tutmaya çalışayım. Aslında bir mühendis öncelikle. İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak Mühendisliği, daha sonra Berlin Teknik Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri tahsil etmiş. Yüksek lisansını da orada yapmış, tamamlamış. 37 yıllık meslek ömrünü de bu sektörde geçirmiş birisiyim. Ama bunun yanında altını çizmeden geçmek istemediğim çok ciddi bir sosyal bilimler aşığıyım ve aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde tarih lisansım da var benim. Tarih, uluslararası ilişkiler, dil, kültür gibi konularda çok emek harcamışımdır diyebilirim. Kendi mesleğim kadar en az emek harcamışımdır. Ve dünyayı da üzerinde yaşadığımız gezegeni gezip görmeye de azmetmiş bir seyyahım aynı zamanda. Bu özelliklerimi ortaya çıkarabilirim. Aslında şöyle, uzay aslında benim başlangıcım uçak mühendisliği. Tarihi daha sonra, yani mühendisken ve çalışırken okudum İstanbul Üniversitesi'nde. Daha sonra onu tahsil ettim. Yani tarih aslında çocukluk aşkımdı diyebilirim. Çok meraklı olduğum bir sahaydı ve çok uğraşmıştım. Onun için tabii tarihin özel bir yeri var. Çünkü geldiğiniz yeri bilmezseniz gideceğiniz yeri de bilemezsiniz. Bu uzayda da böyle. Yani yol bulmak, yönünüzü tespit etmek, rotanızı şaşırmamak, bunlar çok çok kıymetli şeyler. Uzay çalışmalarında olduğu gibi günlük hayatımızda da böyle. Onun için ben tarihe oldum olası geldiğimiz yeri bilmek, unutmamak açısından çok önem vermişimdir ve çok çalışmışımdır. Ama uzay çalışmaları, daha sonra havacılık ve uzay. Çünkü benim meslek hayatımın büyük kısmı havacılıkla geçti. Son 7-8 senesi, 10 senesi diyebilirim uzayla ilgili çalışıyorum. Ve en sonunda işte Türkiye Uzay Ajansı'nın kurucu başkanı olarak vazife aldım ve yürüttüm. Burada Milli Uzay Programımız çok önemli bir adımdı. Bunları gerçekleştirdik ve hakikaten dünyada da rağbet gören, ilgi gören bir programı ortaya koyabildik. Uygulandığını da rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii ki bu düşe kalka gidilen bir yoldur. Bütün ülkelerde böyledir. Kolay değildir. Türkiye'de de böyle olacaktır. Ama mesafe alıyoruz. Bu da sevindirici. Tabii şimdi özellikle fırlatma çalışmaları, bu uzay çalışmalarının önündeki en büyük engellerden birisidir. Yani yeryüzünde imal ettiğiniz bir aracı dünyanın dışına, yörüngeye taşıyabilmek çok farklı bir kabiliyet istiyor. Henüz Türkiye bu kabiliyete sahip değil bakın hala. Ama bunu kazanmak için çalışıyoruz. Ama bu da çok pahalı bir işti. Eskiden dev roketler yapılırdı. Belli bir tonajdaki yükü yörüngeye çıkarmak için ve bu roket bir kere kullanılır, yok olurdu. Milyonlar ve milyonlarca dolar heba olurdu. O yüzden SpaceX'in geliştirmiş olduğu geri gelebilen birinci kademe roketlerin çok büyük bir gelişme olduğunu ben düşünüyorum. Sadece ben düşünmüyorum aslında, öyle olduğu da gözüküyor. Çünkü fırlatma sayılarında ve maliyetlerinde çok ciddi radikal değişiklikler oldu.
Hem ucuzladı, çok ucuzladı. Dolayısıyla herkes daha çok buna eğilebilir ve fırlatabilir, uzayla ilgilenebilir oldu. Bu çok önemli bir şey. İkincisi de tabii bir tasarruf söz konusu burada. Hem fırlatanlar açısından, şirket açısından hem de kullananlar açısından da, insanlık açısından da. Bu çok önemli bir kırılma noktasıdır. Ama tabii bunun gibi çok var. Mesela James Webb, bir altını çizmeden geçmeyeyim. Bilimsel çalışmalar noktasında uzaya yerleştirilmiş olan James Webb teleskobu hakikaten teknolojik olarak bir mühendislik harikasıdır. Benim için çok önemli bir yeri var mesela. Çok gıpta ettiğimiz bir projedir. Uzaya erişim şu anda bile mümkün ancak çok pahalı henüz. Şu anda uzay turistleri oldu belli sayıda ama bunu karşılayabilenler henüz çok zengin, süper zengin olan kesimler yapabiliyor. Çünkü bunun en ucuz maliyeti milyon dolarlarla ölçülüyor. Bir şirket bunu 500 bin dolara kadar düşürdü ama o sadece bir uzaya sınırına kadar çıkarıp geri döndürüyor. Ama mesela Ay'a gitmek üzere bir Japon milyarderin siparişi var. Dünyadan Ay'a gidip Ay'ın çevresine dönüp tekrar dünyaya dönmek gibi bunun için çok büyük bir servet ödedi. Bu da tabii şu anda normal vatandaşların ufkunun ötesindeki çalışmalar, hayal dünyasında kalıyor mecburen. Ama şuna emin olabilirsiniz ki çok yakın bir gelecekte bu daha büyük insan taşıyan roketlerin yapılmasıyla bu rakamlar çok çok aşağı düşecek. Buna örnek olarak da havacılığı verebilirim. Uçaklar da ilk çıktığında çok pahalı araçlardı. Ama şimdi artık herkes uçağa binebiliyor. Onun gibi olacaktır. Bu bir süreçtir. Dünyayı dışarıdan görmek, uzaya çıkabilmek insanoğlu için çok müthiş bir tecrübedir. Ben şahsen bu yaşımda bile bunu çok arzu ederim. Keşke yapabilsem, öyle bir fırsat elime geçse diye. Dolayısıyla bunun çok talibi olacaktır. Yani 500 bin dolarlık biletlerle bile, 250 bin dolarlık biletlerle bile bir bekleme listesi olduğunu biliyorum. Yüzlerce kişiden oluşan. Hayır, birinci 10 yıllık programımızda bu başlık hiç yok. İkinci 10 yıllık programda da olmasını beklemiyorum. Çünkü bunu yapabilmek için demin söylediğim birçok kabiliyeti kazanmış olmamız lazım. Yani uzaya erişimimizin olması lazım. Çok güçlü roketlerin yapılabiliyor, uzayda yönetilebiliyor olması lazım. Türkiye şu anda çok sayıda uydu gönderdi. Türkiye'nin en büyük kabiliyeti uydu imalatı konusunda gelişti. Bunda çok başarılıyız. Uzaktan algılama uyduları, telekomünikasyon uydularını Türkiye'de imal edebiliyoruz. Büyük bir yerlilik oranıyla, %100 değil ama yerlilik oranı yüksek olarak imal edebiliyoruz. Ve bunları önce fırlatma kabiliyeti kazanmamız lazım. Daha sonra da farklı uzay araçlarında geliştirip onları kontrol ederek diğer gök cisimlerine ulaşabilmemiz lazım. Madenciliği nerede yapacaksınız? Bir gök cisminde yapacaksınız. Bu bir gezegen olabilir, asteroid olabilir. Ama bu henüz bizden uzak bir proje. Dünyada da henüz başlamamış. Belki bir 20-30 sene içerisinde başlaması planlanan bir sektördür. Evet, tavsiyede bulunmak çok kolay ama ne yapılacağı çok farklı. Ben mesela bunu çok doğru yapılabileceğine inananlardan değilim. Çünkü ben bu tavsiyeyi yaparken şu an içinde bulunduğum bilgiyle ve şartlarla yapacağım. Şüphesiz ki. Halbuki 20 yaşındaki bir kişi, ben olayım başkası olsun, ömrünün ileri kısmında da çok başka bir dünyada yaşayacak. Aynen benim gençliğime göre bugünkü durumda olduğum gibi çok farklı bir dünyada olacak. Dolayısıyla o dünyayı benim şu anda onu kestirip de söylemem gerçekçi olarak çok zor. Ama şunu söyleyebilirim. Geleceği düşünmek lazım.
Geleceğe mutlaka bakmak lazım. Benim yayınlanmış bir kitabım var. İsmi Geleceğe Notlar. Yani <laughs> bu önemli. Hakikaten bunu çok ihmal ediyoruz. Günün, gündelik işlerin heyecanına veya zorlayıcılığına kapılarak geleceği düşünmekten imtina ediyoruz. Günlük işlerin üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Bu aslında insanı körelten bir şeydir. Böyle olmamalı. Gençlere tavsiyem, benim 20 yaşımdaki halimle beraber bütün 20 yaşındakilere tavsiyem şudur. Geleceği düşünmekten ve geleceği hayal etmekten, dolayısıyla o hayallerin de gerçekleştirecek çalışmaları yapmaktan geri durmasınlar. Her şey hayalle başlıyor.